Bunu benim bilmem lazım Mehmet Ali Bey.
İntikam zamanı.
Dikkat, soru geliyor. Kim basacak? Çekirdek.
Çay.
Çay. Çekirdekle çay çok iyi gider yani.
Ama gerçekten çok iyi.
Ciddi mi söylüyorsun bunu?
Ç- çekirdek değil mi?
Çekirdek.
Evet.
Bildiğimiz çekirdek. Çıtlıyoruz hani.
Evet.
Çayla mı?
Bence güzel çayla. Aa bir de bir şeyle neyse. <laughs>
Gökhan böyle çayla çekirdek mi çıtlıyor?
Tabii her akşam yer.
Ama evet. Gerçekten niye bana gelen misafirler çekirdek varsa çay koy diyorlar?
Onlar <laughs> onlar manyaksa bana ne kardeşim? Çekirdekle çay ya.
Ay gerçekten bütün arkadaşlarımı eleyeceğim.
Çekirdek.
Kola daha iyi gitmez mi?
Ne?
Kola.
Kola. Yani o bir derece gazoz güzel.
O da evet, leblebi.
Leblebiyle gazoz. Çekirdek deyince ne çağrıştırıyor?
Ee, meyve.
Meyve. Ç- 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 çekirdekle ayva mesela çok güzel gider. Çekir, çekirdek.
Hayır ama çekirdeği var diye
Televizyon.
Televizyon.
düşün.
Çekirdek.
Çi- çekirdek deyince çekirdek nerede? Ay çiçeği. Ay ya.
Ayçiçeği. Çekirdek.
Kabuk.
Kabuk.
Yapma bunu.
<laughs> Abi buraya gelen, buraya gelen gitmiyor ya.
Bunu kadınlar daha iyi bilecek.
Ay ben buradan
Asansör.
ee, kat.
Kat. Asansör.
Üst.
Üst. Asansör.
Ee, top, ay ne ayak şey e, bina yani bir şey aklıma gelmedi.
Bina. Asansör.
Apartman.
Apartman.
Asansör.
Asansör.
Ayna.
Hı?
Ayna.
İsmail çek elini.
Bilirseniz etabı kazanıyorsunuz.
Aman.
Evet. İsmail arkana bakar mısın? Hayır.
Dikkat. Tepsi.
Börek.
Börek. Tepsi.
Yüzük.
Yüzük. Tepsi.
Evet, tepsi yüzük.
Tepsi börek olmadı.
Tepsi.
Bende mi sıra? Yağ mı?
Tepsi.
Çay.
Çay. Bu etabı Turanj Masa kazandı ve çarşıya gidiyorlar.
Merhaba.
Merhaba tekrardan hanımlar.
Merhabalar.
Yine sizi görüyorum. Kocalarınıza asla fırsat vermiyorsunuz.
<laughs> Evet.
Kesinlikle.
İstedikleri bir şey var mıydı acaba?
Vermiyorlar.
Çok merak ediyorum.
Sarı etiketlerden alacağız. Hızlıca bana seçip kararınızı belirtirseniz çok sevinirim.
Hmm.
Hmm.
Şöyle ilerleyebiliriz. Fırın var verebileceğim. Çok güzel eşyalar var aslında burada da. Hemen şöyle devam edebiliriz. Sarı etiketlerden.
Ben robot süpürgeyi alayım.
Tamam, süper, harika bir seçim.
Ben de robot süpürge istiyorum.
Harika Sevda Hanım.
<laughs>
Ben buharlı ütü.
Tamam, bu harika ütü size. Hayırlı olsun.
Kahve makinesi kırmızı. Ben de robot süpürge alayım bari.
Tamam. Robot süpürge.
Evet. <chuckles>
Teşekkür ederiz.
Üç robot süpürgeyle <laughs> ve bir...
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hayırlı olsun.